Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte düşündüren problemler çözeceğiz. Hadi videomuza geçelim. Birinci sorumuzda kasaptan iki yüz elli beş gram kıyma, beş yüz kırk dokuz gram tavuk alan Salih kaç gram daha et alırsa toplam bir kilo almış olur. İlk başta şuraya bir kilo eşittir bin gram. Tamamdır. iki yüz elli beş beş yüz kırk dokuzda toplayacağız. Çünkü bunun binden çıkartmamız gerekiyor. Böyle iki tane, bu ikisini birden toplamadan çıkartamayız. Öyle bir şey yoktur. Toplayalım. on dört, on dört, on dört, on, sekiz yüz dört. Şimdi binden de bin gramdan sekiz yüz dört gramı çıkarttık. altı, dokuz, sıfır. yüz doksan altı gram et daha et alırsa toplam bir kilo almış olur. Yani yüz doksan altı. İkinci sorumuz, akşam saat dokuz buçukta yani yirmi bir otuzda uyuyan Rukiye sabah altı kırk beşte uyanıyor. Buna göre Rukiye toplam kaç saat uyumuştur? Hmm, bak bu soruda genellikle bizim sınıftakiler şaşırıyor. Ben de şaşırıyordum ama artık saat konusu geçtiğimiz için öğrendim. yirmi dört nokta sıfır sıfır. Yani gece on iki. on ikiden yirmi bir nokta otuza çıkartıyoruz. sıfır iki otuz. Yani iki saat otuz dakika var bunların arasında. altı kırk beşte de topluyoruz. sekiz yetmiş beş. Buradan bir saat eşittir. bir saat eşittir altmış dakika olduğu için buradan altmışı çıkartıyoruz. on beş. Çünkü burada yetmiş beş vardı. Buraya da bir ekliyoruz. Yani bir saat dokuz. dokuz on beş geçe. Yani dokuz on beş uyumuş. dokuz saat on beş dakika uyumuştur. Diğer sorumuz yani üçüncü. Çeyreği kırk dokuz olan sayının iki katı. Çeyreği diyor. Yarımı demiyor. Yarısı demiyor. O yüzden kırk dokuz ile dördü çarpacağız. dört, kırk dokuz, otuz altı, otuz altı, altı, dört, dört, kırk dokuz, yüz doksan altı. İki katını sorduğu için yüz doksan altı ile de ikiyi çarpacağız.
üç yüz doksan ikidir. Yani üçüncü sorumuzun cevabı üç yüz doksan iki. Oo, dördüncü sorumuz birazcık uzunmuş. Türkiye'de yaşayan Ahmet, Amerika'da yaşayan arkadaşı Tarık'ı aramıştı. Telefonu açan Tarık uykudan uyandı ve saatin gece dört otuz olduğunu söyler. Ahmet ise saate baktığında Türkiye saat henüz akşam yirmi on beş olduğunu görüyor. Buna göre Amerika ile Türkiye arasında saat kaç arasındaki saat farkı kaç kaçtır? Bu soruda gene yani şu soru gibi yirmi on beş Türkiye, tamam, yirmi dört nokta sıfır sıfırdan yirmi nokta on beşi çıkarttığımızda kırk beş, üç saat kırk beş dakika. Aralarında bir de şu dört var. dört otuzla üç kırk beşi toplayacağız. yetmiş beş, yedi yetmiş beş. Buradan gene altmış çıkartacağız. on beş. Buraya da bir saat yani altmış dakikaya ekleyeceğiz. sekiz. sekiz saat on beş dakika. Amerika ile Türkiye arasında sekiz saat on beş dakika saat farkı varmış. sekiz on beş. Son sorumuz yani beşinci sorumuz. Selim parasının yedide ikisi ile mont alıyor. Mont dört yüz yirmi altı lira olduğuna göre Selim'in başlangıçta kaç lirası vardır? Şimdi burada şekil çizelim. bir, iki, dört, beş, altı, yedi. Tamam, şöyle yapalım. Şekilleri pek özenle çizmiyorum. Onun için kızmayın. Şurası fazla kaldı. Tamamdır. yedide ikisi. Bunun montu iki tanesi demiş. Yani dört yüz yirmi altı bölü iki. Çünkü yedide ikisiyle mont almış. O yüzden iki yüz on üç bir tanesi. iki yüz on üç. Her birine iki yüz on üç yazalım. iki yüz on üç, iki yüz on üç. Tamamdır. iki yüz on üçü de yedi ile çarpacağız tamamını. Başlangıçta dediği için tamamı iki yüz on üç ile de yediyi çarpacağız. yirmi, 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 bin dört yüz doksan bir parası varmış başlıkta. Vallahi zenginmiş çocuk. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.